Every time I see you in the world, you always step to my girl.
<laughs> Şimdi evet başla.
Herkese yeniden merhaba.
Bugün kanalımda başlıktan anlamış olduğunuz gibi her, her girişimde bunu kullanıyorum. Şimdi biz Bagdat'a geldik. Sanırım gezeceğiz. Butik gezeceğiz.
Evet.
Fatma Nur'un almak istediği birkaç bir şeyler falan varmış herhalde. Onlara bakacağız. Bu arada kamera da güzel çekiyor. Hayret. Ay. Bu da benim en en en, en yakın arkadaşlarımdan birisi.
Aa, evet. Hayır, en yakın arkadaşım.
<laughs> Hayır yani kız erkek olduğu için. Onun için şey yaptım. Öyle. Şey, annenler geliyor mu?
Evet.
Biz şimdi ne yapacağız? İlk önce Fatma Nur çok aç. Kahvaltı yapacak. Sonra gezeceğiz, tozacağız. Ben de vloga devam edeceğim.
Evet.
Yani sonra tekrar görüşürüz.
Bye.
<laughs> Şimdi biz Happy Moons'tan çıktık. Nereye giriyorum acaba?
Watsons.
<laughs> Vazgeçmeyeceğim tek yerlerden ama en çok gratis seviyorum. Burası ne bu? Pastelin standı. Bunlar mesela ne kadar fiyatları yazmıyor. Renge baksana.
Çok güzel.
Evet. Bak dur birkaç tane daha swatchlayayım. Şu kırmızıyı mesela. Aa, açık değil mi? Şu. Heh.
Hı. O kırmızı mükemmel. Of, renge bak.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Kesinlikle ve matlaştığında çok daha güzel duruyor.
Aynen.
Bunun numarası dokuzmuş. Bir de on beş olan yok mu ya? on beş. Aa, yirmi arıyordum ben. Niye yine elim on beşe gitti? Bu kahve. Somon kahve.
Aynen.
Turuncumsu bir renk.
Güzel duruyordu. Yine kendini kaybetti.
Yapacak bir şey yok. Bunlar simli mi ya?
Şey, ben sizi kapının önünde beklemeyeyim çünkü. Görürsem alacağım da.
Heh.
Baksana bu da çok tatlı. Golden Rose'un serisine benziyor. Simli durmuyor ayrıyetten de.
Aynen.
Burada çok simli duruyor ama bu. on iki.
Bak senin aldığın kırmızı çok güzel duruyor Zeynep.
Aynen, çok güzel görünüyor. Şu anda sürmeyeyim merak etme.
Şu, şu daha demin swatchladığım mıydı? Çok güzeldi ya. Aynı renkte. Bu daha güzel. Bu tam benlik.
Aa,
Tam bir gül kurusu.
çok güzelmiş.
Gül kurusu hastası mı?
Al, al, ben, al istiyorsan.
Gül kurusu. Hep elimde gül kurusu var ama ya.
yirmi, yirmi iki lira mı ne?
on dokuz lira. Ay on dokuz lira demişim. on dokuz numara bu. Ben de inanılmaz gül kurusu var ya. Ama çok güzel.
Şöyle bir çekeyim.
Bir peçete bulayım da ben bunları <laughs> sileyim. Peçete alabilir miyim?
Ne yapıyorsun?
Kolunu çekti.
Baksana hemen matlaştı.
Aynen.
Klimanın altında durmak gerekiyor.
Bakalım silinecek mi?
Daha hemen matlaşmamasına rağmen.
Aa.
Bence silme ya. <laughs>
Oh.
Süper.
Sen daha.
Bir tane daha alabilir miyim? <laughs>
Buyurun.
Zeynep şunu tutsana.
Ay niye bu kadar küçük ya?
Evet, niye böyle? Çıkmayacak herhalde.
Aynen.
Ya. Kazıyorum şu an, pul pul oldu. Aa, kolum.
Demek ki neymiş arkadaşlar? Alın.
Kı çok acı, evet, bayağı kalıcı zaten bunlar.
Kalıcı. Aynen.
Back, back, way back, I used to front like Angkor Wat, Mechanicsburg, Anchorage, and Dar es Salaam. Well, home in New York with champagne and disco, tapes from L A slash San Francisco, but actually Oakland and out Alameda. Girls in Berkeley with a communist reader. Mine was in tune with the boombox and Walkman. I was a horrible girl that was back then.
Bak şunlar benim çok hoşuma gidiyor.
Hmm, aynen sen giyiyorsun öyle şeyleri.
Evet.
The gloves are off, the wisdom teeth are out. What you on about? I feel it in my bones. I feel it in my bones. I'm stronger now. I'm ready for the high. Such a modest smile. I can't do it alone. I can't do it alone. Every time I see you in the world, you always step to my girl.
Şu.
Ancestors told me that their girl was better. She's richer than Croesus, she's tougher than leather. I just ignored all the tales of a past life. Stale conversation deserves but a bread knife. And punks who would laugh when they saw us together. Well, they didn't know how to dress for the weather. I could still see them there huddled on Astor, snow falling slow to the sound of the master. The gloves are off, the wisdom teeth are out. Watch.
Açtım. <laughs> Haberiniz olsun.
Tamam.
Şimdi butikler, Beyoğlu butik. Bir de Zeynep'in istediği bir çanta vardı. Onu aldılar. Oradan sonra işte Fatma Nur'un kıyafet almasını şey yapıyoruz. Neydi? Kıyafet butik arıyor. Beyoğlu'nda önerebileceğiniz butikler varsa.
Be Bağdat'ta Beyoğlu değil. Bağdat.
Pardon, Bağdat, pardon.
Fatma'nın bir de şey istiyordun. Ne istiyordun? Abiyelik bir kıyafet düğün için.
Abi.
Evet ama bulamadık. Yani bulduğumuzda olmadı. Bakalım şu an arabaların hepsi bana doğru <laughs> dönüyor. Bakmamaya çalışıyorum. Çünkü baktığımda ben utanıyor, utanıyor, utanıyor olabilirim. Ay insanlar bakıyor. Neyse burası o kadar aşırı kalabalık değil ya.
You on about? I feel it in my bones. I feel it in my bones. I'm stronger now. I'm ready for the high. Such a modest love. I can't do it alone. I can't do it alone.
Bunu buldum. Bu çok daha güzel. Hatta şöyle aynada göstereyim.
Ben geliyorum.
Birazdan deneyeceğim, ben de geliyorum. Çok güzel.
Wisdom to give, but you traded for youth.
Bayıldım.
Age is an honor, it's still not the truth.
Bence gayet güzel ya.
You saw the stars when they hid from the world.
Ben çok beğendim.
You cursed the sun when it stepped into your girl. Maybe she's gone and I can't resurrect her. The truth is she doesn't need me to protect her. We know the true death, the true way of our flesh. Everyone's dying, but girl, you're not old yet. Gloves are off, the wisdom teeth are out. What you on about?
Simit koktu.
I feel it in my bones.
Önüme niye simit koktu kadın? Kadının eline simitle geçti.
I feel it in my bones.
Böyle bir simit kokusu olamaz.
I'm stronger now. I'm ready for the high.
Ben çok açım. Acıktım.
Such a modest love. I can't do it alone. I can't do it alone. Gloves are off, the wisdom teeth are out. What you on about? I feel it in my bones. I feel it in
Şunlar çok güzel duruyor. Özellikle şu. Bir de şu. Çok güzel.
İşte siren çok
Aa, matlaştırıcı. Hangisi? Bu mat bitiş, bu nemli. Bunlar primerlarıydı sanırım. Öyle miydi? Evet. Bunlar concealer şeyleri.
Bunlar da sanırım iki taraflı kontür içinler. Aa, şunu merak ediyordum bir de ben. Bu N Y X'in H D kapatıcısı. Bunları da merak ediyordum, evet. Bunların bir de şeyleri var. İşte sivilce için, gözaltı morlukları için falan. Gözenek küçültücü sanırım bunlardan. Öyle bir şeydi ya. YouTuber'lar sanırım bunlar da. Şunu tanıyorum. Bakıyor musunuz bir şey?
Swatchlayayım mı?
Evet.
Bir şey diyeceğim. Sence hangisini alayım?
Bir dakika geliyorum. Lip gloss gibi duruyorlar ya. Renk vermiyor sanki.
Aynen. Eyelinerlar nerede? Şu tarafta mı?
Bu İstanbul rengi mi?
Bilmiyorum ki.
Bence bu. Bu çok açık kalır gibi.
Bilmiyorum.
Bunlarla mat olanlarını bir denemek istiyorum ya. Gözümü kapatmadım. Aa, matlaştıracak mı acaba?
Bilmiyorum.
Ağzıma da girdi. Dur şuradan birkaç bir şeye bakacağım.
Biraz çok sanki mor. O mor. Biraz daha açık tenlerde daha iyi gidiyor. Siz biraz daha esmersiniz. Size Bu renk mi yoksa karışmış mı? Hayır. Ambalaj biraz daha açık renk.
Oho, bu bayağı koyu. Ama mat bunlar.
Aynen.
Kuru mu biraz dudağın şu anda?
Hmm.
O mat mı? Mat. Tamam, onu alabilirim.
Güzel ama. Hani Zeynep'in denediği daha güzel aslında. Ben şu sandım denedim. Çok koyu geldi. Pakette durduğu gibi durmuyor bu arada.
Ben bunu alıyorum. Benimle kasaya eşlik edecek var mı?
Yüzümdeki de matlaştırmadı.
Benimle kasaya eşlik edecek.
Aa, ben birazcık dolanayım.
Ben de bir şey alacağım.
Heh, tamam.
Çok güzel ya. Bayıldım. Aşırı kapatıcı, örtücü bir de. Ve pudra bitişli. Yani buna şey pudra uygulamanın hiç gerek yok. Bu sanırım en popüler olanı İstanbul rengi.
Ben bir son kez şunu deneyeyim. Ne olur.
Çok güzel duruyor dudakta da.
Mix'te var ya, kırk dakika harcadım.
N Y X'ten Nyx yani girdim insan bir şeyler arıyor, bakıyor. Dudağımdaki İstanbul ve çok hoşuma gitti. Normalde pembe renk sevmesem bile. N Y X'ten çıktık. Şimdi artık eve gideceğiz. Saat yedi küsürler, sekiz küsürler. Zeynep'in annesi arabada bizi bekliyor. O şekilde inanılmaz bir trafik var ve ben metrobüse binip bir an önce gitmek istiyorum.
Hala canım simit.
Çünkü çok çok uzun bir süre sürecek büyük ihtimal.
Eyvah, nerede parayı?
Bence de inelim.
Hayır.
Ve Zeynep tek kalsın.
Hayır.
<laughs> O şekilde işte bayağı inanılmaz bir trafik ve ben
Diğer bir lirayı. Tamam, bir tane daha.
ben sizi bir daha ama eve giderken büyük ihtimal devam edeceğim. Orada kapatırım.
Aynen. Şu an kapatmıyor.
<laughs> Şu an kapa şu an bitiş yok.
Evet. Böyle dur.
Every time I see you in the world, you always step to my girl. Back, back, way back, I used to front like Angkor Wat and Königsberg, Anchorage, and Dar es Salaam. Well, home in New York with champagne and disco, tapes from L A slash San Francisco, but actually Oakland and out Alameda. Your girl's in Berkeley with a communist reader. Mine was in tune with the boombox and Walkman. I was a horrible girl, that was back then. Your gloves are off, the wisdom teeth are out. What you on about? I feel it in my I feel it in my bones.
Yeniden merhaba. Ben işte şimdi evime geldim, beş dakika falan yürüyeceğim. O şekilde bugün <laughs> çok yoruldum, ayaklarım acıdı. Ama güzel yani, bir Watsons turu, bir Nyx turu. İşte arkadaşlarımızla buluştuğumuzda neler yapıyoruz vesaire gibisinden. O şekilde ilk vlog deneyimimdi ve ben size ilk başta ya çektim ama böyle dik çektiğim için girişini de yapamadım. İnşallah çok uzun olmaz videom, uzun olacak gibi duruyor. Artık kırpıp kesebildiğim kadar kırpıp keseceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakıyorlar.